Şuna mı basıyorum?
Aynen.
Haydi.
Sandıkköy Muhtarı Duran Özgüla, 132 yıllık mazisi olan taş yolumuzun asıl yapım amacı ilçemize bağlı olan Gözaydın, Dilli, Ağıl, Harmankaya, Çaltı, Gümüşçeşme, Ağıllar köylerini ilçemize daha hızlı bağlayarak köylerde yaşayan vatandaşımızın ilçeye gelerek alışveriş yapmalarını sağlamak amacıyla yapılmıştır. Ancak yapılan yolun alt zemini tamamen bozuktur.
38 tünelden oluşan bu yolumuzun 7 kilometrelik bölümü bozuktur. Bu 7 kilometrelik taş yolunun bir an önce ıslah yapılması gerekmektedir. Kış aylarında özellikle tamamen kapanma yaşanmaktadır ve köyde yaşayan insanlar ilçemize gelememektedirler. Özellikle sağlık açısından hastalanan köylerdeki vatandaşlar ilçemize çok uzak bir şekildeki yollardan gelmekte ve bunlar da hastalarda bazen ölüme sebebiyet vermektedir. Bu tünellerin içinde biriken sular araçların geçmesini engellemektedir. Bu 7 kilometrelik yolumuzun bir an önce yapılarak vatandaşların ilçemize rahatlıkla gelmeleri önem arz etmektedir. Özellikle Çaltı mezrasına şu anda yapılan bir fabrika vardır ve bu fabrikada çalışacak işçiler vardır. Bu işçilerin de ilçemizdeki esnafı kalkındırabilmesi için daha rahat ilçemize gelmeleri için bu yolun yapılması önem arz etmektedir. Bu konuda büyüklerimizden yardım beklemekteyiz. Teşekkür ederim.
Evet, Gümüşçeşme Muhtarı Halit Uzun. Taş yoluyla ilgili bazı şikayetlerimiz var. Bunu dile getirmek istiyorum. Taş yolu 135 senelik bir mazisi var. Bu 2002 yılında merhum Recep Yazıcıoğlu, Allah bin defa razı olsun, onun çabalarıyla bu yol yapıldı, hizmete girdi. Fakat yapıldıktan sonra herhangi bir çalışma yapılmadı, herhangi bir bakım yapılmadı. Bu yol bizim için ızdırap yolu oldu ve bu yolla bizim için çok önemli. Bu yolda 8 tane köy çalışıyor. Fakat bu insanlar inan ki ciddi anlamda mağdurlar. Bu insanlar kış olduğu zaman yukarı yolda gelemiyorlar, bu yolda gelmek zorundalar. Fakat bu yolda su birikintileri olsun, yukarıda gelen taş, kaya parçaları olsun, yolu engelliyor ve zemini çok bozuk yolun. İnsanlar ciddi anlamda mağdur oluyorlar. Bu yolda gelmek zor gerçekten de. Diğer tarafa döndükleri zaman bu yolun 4 katı daha uzun. Onun için defalarca biz bu yolla mücadele ettik. Ama bir türlü sesimizi duyuramadık. Dilekçeler yazdım, ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Fakat dilekçelerimizin sonucunu alamadık. Yetkililere ben bunu burada sesleniyorum. Bu yol bizim için çok önemli. Bu yolun bir an önce müdahale edilmesi lazım. Bu yolun yapılması lazım. Bugün Çaltı köyünde, Çaltı mezrasında bir fabrika yapılıyor. Bu fabrikada nerede baksan en az 300-500 kişi çalışacak. Bu insanlar ilçemize gelecek, ilçemizin kalkınmasına sebep olacak. Yani ilçe esnafı burada kalkınacak, canlanacak. Böyle giderse inan ki ilçemiz birkaç sene sonra ilçelikten de düşecek, belde olacak belki. Ama burada yetkililere sesleniyorum. Lütfen, lütfen, lütfen ilgilenin. Bu yolun yapılmasına sebep olun. Biz de burada bir başlangıç yapıyoruz. İnşallah devamı gelir diye düşünüyorum ben bunu.